Misiniz? Siz hani bahçede şahit oldunuz ya. Ne zaman, yani ertesi gün e, ha, evet.
Ben kal... Yo, yo, aynı, aynı gece, aynı gece efendim.
Hastanede aynı gece kıyafetleri hallettim dedi.
Evet, aynı gece ben dışarıda sigara içiyordum.
Evet.
Ke Hacı Nimetullah, Hacı Nimetullah geldi, kendisine sordu. Kıyafetleri ne yaptın? Hallettik dedi.
Peki Nimetullah Nimetullah Bey'in üstünde aynı kıyafetleri mi vardı?
Kendisi öyle dedi, ben öyle duydum. Vallahi kıyafeti fark edemedim. O kıyafetler elbisede olacaktı.
Yani zaten o gece kimse kıyafet değiştirmeyi düşünemez herhalde.
Niye kıyafetini değiştirsin?
Üstüm kanlıydı değiştireyim diye.
Evet öyle.
Yok.
Fatma Hanım da dedi ki o elbiseler eşimin elbiseleriydi.
O o soğuktan, o soğuktan mümkün değil yani.
Mümkün değil. Çünkü şimdi Fatma Hanım bize diyor ki benim poşetin içindeki eşimin kıyafetleriydi. Ama sen o sırada yani eşinin kıyafetini niye değiştiriyorsun?
E,
Hastanedesin, gece olay olmuş.
Esra Hanım.
Evet.
Esra Hanım.
Buyurun.
Eğer o elbiseler Hacı, eğer o elbiseler Hacı Nimetullah'ın elbisesi olsaydı demek kendisi çıplak olacaktı.
Çok doğru diyorsunuz. Evet, çıplak olması lazımdı.
Elbisesiz olacaktı.
Evet.
Fatma Hanım.
Evet.
Bakın
Beni dinler misiniz? Bir dakika.
ben bir, bir dakika ilet bir dinleyeceğim sizi. Musa Bey diyor ki eğer elinizdeki poşet eşinizin kıyafetleri olsaydı eşinizin çıplak olması gerekirdi.
Ben nerede elimde poşet varmış yani? Ben onu anlamadım.
E ben size sordum ya demin, elinizdeki poşette ne vardı o gece?
Nerede, nerede, nerede? Ben onu...
Nerede? Hastanenin bahçesinde.
Lafı çarpıtıyor.
Ay bırak kimse yalan söylemesin. Benim şahitlerim de var.
Ha, yok yok, hastane bahçesinde değildi.
Benim e, hastanede zaten morga dediler Diyarbakır'a gidiyor. Benim e, görümcem Kadriye var. Onun eşi.
Hastanenin, hastanenin çıkış kapısında.
Kevser Dümez. Benim görümcem Bediye var. Biz üçümüz ben e, damadım.
Tamam Fatma Hanım, bana o geceyi anlatın. Siz ne oldu? Bir anlatın.
Anlatan ben o gece biz Karalar Köyü'ne gittik. Biz oradan döndüğümüzde saat onu on beş yirmi yirmi beş minne geçiyordu.
Evet.
Biz kaynım Mehmet Dümez'in evine geldik.
Evet.
on otuz mu otuz üç mü eş, e, kaynım Mehmet Dümez içeri geldi. Eve geldi bakkaldan.
Hı hı.
Ee, böyle şeydi zaten o video sizde var. O video sizde var. Geldi böyle şakalaştı biraz şey yaptı. O biraz dedi sizin videonuzu çekeyim. Video çekti biz oradaydık. Saat on bire on on beş kala görümcem orada kalktı. Kızı alıyordu eve gitti. on bire on beş kala on.
Görümcem dediğiniz Hüsnü Gül mü?
Evet.
Heh.
Allah şahidimizdir, biz doğru söylüyoruz. Ben on birli on mu beş mi geçe bilmiyorum. Yani on birden sonraydı. O beş mi on mu bilmiyorum. E, e, kaynım Mehmet Dümez.
Dedi kalkın dağılın.
Hı hı.
Dedi ben yorgunum, elbiselerimi çıkaracağım, rahat uyuyayım.
Çocuk bulunuyorsa.
Allah şahittir. Ben, ben biz gittik, ben de eşime dedim kalk eve, eve gittim.
Evet.
Eşim dedi bize yemek, bana yemek hazırla. Ben mutfakta yemek hazırlıyordum. O eşim de bizim ineğe yem vermeye gitti. Anlıyorsun, dinliyorsun beni.
Dinliyorum ama birazcık sessiz bir yere giderseniz telefon sesi çok dışarıda rahatsız edici.
Ben ben şeydeyim, ben okuldayım. Ben okuldayım, çarşıdayım. Yani caddenin üstündeyim. Ben okuldan çıkmışım, caddenin üstündeyim, biliyorsun.
Peki şuraya gelelim Fatma Hanım. Muhammed kayboldu ve sonra bulundu. Ee, Nimetullah Bey'in kucağında mıydı? Ne gördünüz siz?
Biz ona geliyorum. Biz e, Mehmet Dümez biz, e, eşimi aradı. Ben de dedim yeni oradan geldik. Hayırdır inşallah. Ben e, çocuklarım bana telefonu verdi. Ben dedim ne olmuş? Herhalde Mehtap mıydı kızı hangisi? Dedim alam Muhammed Ali e, orada değil mi? Ben de dedim kızım ben daha yeni oradan geldim. Dedim ben e, burada değil. O biraz kaldı. E, eşim e, ineğin yanından geldi. Dedim alam bizi aramış da böyle diyorlar. Hacı dedi e, bakalım baktım Mehmet Dümez bir de Erhan onlar da aşağıya kaynımının oğlunun evine geldiler. Dedim gerçekten bu çocuk kaybolmuş. Biz kalktık. Çocukların evdeydi.
Tamam Fatma Hanım, sesiniz telefondan çok az geldiği için böyle daha hemen sonucu olalım.
Biz yukarı gittik.
Bulundu ya Muhammed, sonra ne oldu?
Muhammed bulundu. Eşim zaten biz oraya vardıktan sonra şey bir ses geldi. Eşim gitti. O çocuğu aldı geldi. Zaten arabanın önünde düştü. Davut Dümez, Remziye Dümez, çocuğun annesi Bediye Dümez, yani Kara Kaya.
Evet.
Bir de eşim.
Evet.
Onlar hastaneye gitti.
Tamam. Siz de gittiniz mi?
Biz ondan sonra biz de biz de ondan sonra arabaya bindik. Biz Çınar'a gittik. Biz dedik belki Çınar'dadır. Baktık aradık dedi Bismillah gitmiş. Allah şahidimizdir, biz doğru söylüyoruz.
Peki yani Fatma Hanım, siz hastaneye girmediniz mi ilk gittiği gece?
Ben biz Çınar'a gittik. Orada aradık dedi Bismillah. Biz oradan döndük. Ben kaynanam da iki tane daha arabada vardı. Onlar gittik Bismillah, zaten o çocuk içerideydi, biz onu görmedik. Orada dedi öl.
Tamam ama hastaneye gittiniz değil mi?
Ben gittim hastaneye, niye gitmeyeyim? Benim kaynımın olur gittim, inkar etmiyorum.
Tamam. O gece mi gittiniz hastaneye?
Tamam evde o öldüğü gece biz gittik hastaneye, zaten dedi Diyarbakır'a kalıyorlar.
Saat kaç gibi gittiniz Fatma Hanım?
Ya bilmiyorum artık o çocuğun saati on ikiye yakındı o aralar, ben bilmiyorum o saati o. O arada bizim aklımıza ne geliyor Esra Hanım?
Gitmeden önce kocanızla konuştunuz mu?
Biz bir şey bilmiyoruz da her şeyi görenler onlar, bilmiyorum artık nedir.
Fatma Hanım, gitmeden önce kocanızla konuştunuz mu hastaneye git?
Evet. Yok canım benim, ben eşimi görmemişim ya. Eşim zaten o Uğur Onu getirdi köye, onu götürdü köye.
O gece peki Fatma Hanım, Fatma Hanım o gece hastanede görmediniz mi kocanızı?
Dedi elbisesini çıkaracak. Yok ya ben onunla bu, o halde bize, ben o eşimi nereden göreceğim ya?
Peki Fatma Hanım kıyafetleri size nasıl geldi kocanızın?
Kimin kıyafetleri? E, bak size diyeyim. E, Uğur Dursun, eşim araba süremiyordu. Uğur Dursun onu getirdi, biz içeride bayanların yanındaydık. Geldi dedi ben elbisemi gidip değiştireceğim evde, ben gideceğim şeye, e, hatta Diyarbakır'a.
Hı hı.
Ben de dedim ki çocuklar evde, zaten benim telefonum da evdeydi o saatlerde. Benim eşim gitti eve elbisesini çıkardı. Eve gittiğimiz zaman bana dedi elbiselerimi kaldır. Bu bir gün lazım olur. Ben o elbiseyi kaldırmışım.
Peki tamam. Şimdi Fatma Hanım, şimdi Musa Bey'e soracağım. Bir duralım. Musa Bey diyor ki aslında Fatma Hanım ben diyor hani kıyafetlerini sonrasında götürdüm diyor. Siz ama ilk gece ve kocamı ilk gece görmedim diyor ben. Ne söyleyeceksiniz?
E şimdi, şimdi bir şey daha söyleyeceğim Esra Hanım.
Evet buyurun.
Ee, resmi üç günlük yaz bittiği zaman amca Kasım'ın evine gidip orada toplanıyorduk.
Evet.
Dört beş gün geçti. Hacı şey amca Kasım'ın evine gidip baktım sabahleyin şeyi gördüm. Hacı Ahmet orada yavaş yavaş ağlıyordu.
Kim ağlıyordu?
Dedim hayırdır Hacı, niye ağlıyorsun?
Kim ağlıyordu?
Hacı Nimetullah.
Nimetullah ağlıyordu.
Hacı Nimetullah. Evet.
Niye ağlıyordu?
Nimetullah ağlıyordu. Dedim niye ağlıyorsun? Şimdi söylüyorum. Dedim niye ağlıyorsun? Dedi ki ben bu velinin elbiselerine baktıkça içim yanıyor. İntikamını almayana kadar ben bu elbiseleri unutmam ve hatta kaybetmem.
Muhammed'in elbiselerine bakıp ağlıyorum dedi. Öyle mi?
İçini batır.
Hı hı.
Evet, evet kendisi aynı bana öyle söyledi. Ben de dedim ki inşallah bulursun alırsın intikamını.
Bir daha söyler misiniz ne söylediğini Nimetullah Bey'in?
Sabahleyin amcam Kasım'ın evine gittim. Baktım ki orada Nimetullah ağlıyor. Dedim hacı hayırdır niye ağlıyorsun? Dedi ben her velinin elbiselerine baktıkça içim yanıyor. Ben bunun intikamını almayana kadar elbiseleri kaybetmem.
E hani Nimetullah Beyler'de elbise, kıyafet yoktu?
Kendisi de.
Yalan söylüyorlar işte. Basbayağı kadını yalan söylüyor. Diyor ki biz size söylediğimde siz ilk, siz ilk söylediğinizde dedi ki e, kocamın kıyafetleri o poşetteydi.
Vallahi kendisi, kendisi, kendisi bana öyle dedi.
Sonra hemen kapattılar işte, artık konuşmaları ne konuşacaklarını karar verdiler. Bu sefer diyorlar başka yerde. Sen hastanede nasıl o adamın kıyafetlerini değiştiriyorsun ki?
Adam çıplak mıydı?
Nimet Ulan niye kapı kıyafetlerini değiştiriyor?
Ee, duydunuz mu?
Evet, ne alaka?
Ee, Fatma Hanım, Fatma Hanım,
Yalan söylüyorsun.
Size. Gel gidelim kamerayı çıkarın Esra Hanım.
eşiniz Fatma Hanım, <clears throat> Fatma Hanım böyle bağırarak değil.
Sonra gelmiş.
Eşiniz,
Ben sinir alıyorum, onlar yalan söylüyor ya.
tamam eşiniz,
Yalan söylemesinler, doğru konuşsunlar, doğru.
Gel buraya gel gel gel.
ses çok kötü arkadaşlar ya.
Yalan. Hala ben mi yalan söylüyorum yoksa siz mi yalan söylüyorsunuz?
Nerede o kıyafetler varsa getir.
Gelin gelin yüz yüze gidelim gelin.
D N A var üstünde Fatma. Getir.
Kimden ne?
Ondan zaten D N A üstünde olduğu için, başkasının kıyafeti olduğu için sakladın. Sizdedir.
Ben, ben niye saklayayım?
Getirin.
Niye, niye,
Getir.
Fatma.
ben niye çocuğun elbiseni saklayayım ben hanım?
Saklamışsın işte. Bir dediğin bir tutmuyor.
Yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme.
Niye yalan söyleyeyim ya? Senin akraban da mı yalan söylüyor?
Yalanlarla oraya çıkmışsınız, yalan.
Hele, hele Fatma bir beni dinlesin Fatma.
Bu adamla ne alakamız var? Bir akrabalığımız yok.
Benim çocuğun elbisemi ne yapacağım?
Fatma.
Fatma, Fatma Hanım.
Kimin de çocuk
Bakın Musa Bey diyor ki bir dakika e, beni dinlesin diyor.
Yalancı sensin.
Söyleyin Musa Bey.
Bu çocuk senin çocuğun değil, bizim çocuğumuzdur. Dümezlerin çocuğudur bu. Duydun mu beni?
Biz ne biliyoruz kim ne yapmış, kim ne etmiş bir çocuğu e, elbisesini kaldırayım ya.
Sen çok iyi biliyorsun. on altı kez boşuna konuşmadın.
E onu artık sizler biliyorsunuz, biz bilmiyoruz.
Benim telefonum evdeydi, benim çocuklarım yanımdaydı. Olay gecesi o normal değil mi biz herkesi arayalım?
Ya ya hiç normal değil.
Peki Fatma Hanım.
on iki, on, on altı defa birini ararsa hiç normal değil.
Bizimki normal
Olay öncesinde de
Dur aynı anda değil.
değil, bizimki
konuşmuşsun.
Madem senin yanındaki kadını niye arıyorsun sen o gece?
normaldir. Sizin telefon...
Aynı anda bir konuşma, başka konu
Benim
Benim yanımdaydı.
değiştirmeden bir şunu söyleyeceğim. Ee, Fatma Hanım açık konuşun. Muhammed'in kıyafetleri Fatma Hanım, Muhammed'in kıyafetleri sizde mi?
açık Hayır, hayır, hayır.
Yok etmişsiniz o zaman.
Peki neden?
İddia ediyor, iddia kendisindedir, iddia ediyor.
Onlar kaldırmış herhalde. Bende değil, bizde benim boynuma atan onlardadır demek ki.
Madem böyle yalan konuşuyorsa kendisine iddia ediyor bunu.
Ben çocuğun elbisesini ne yapacağım Esra Hanım ya?
Peki sizin elinizdeki poşette ne vardı?
Ben gözümü kapattım.
Fatma Hanım eliniz, elinizdeki poşette ne vardı?
Ben hasta...
Hallettim dediğiniz kıyafetler hangi kıyafetler?
Yalan, yalan. Ben neyi hallettim ya Allah aşkına? Bunlar boş boş konuşuyor ya. Sen neyi halletmişsin ya?
Musa Bey mi yalan söylüyor?
Ya zaten Abdullah'ı da burada gönderdiniz. O zaman da konuyu kapatmaya çalışıyordunuz.
Ben niye? Ben niye?
Bu elbiseleri yok ederek senin akraban niye yalan söylesin be?
Bakın, bakın. Bakın yalan söyleme, orada konuşma. Cırcır yapma, cırcır iş bitmiyor.
Abdullah abi tek doğru konuşuyordu.
Bu iş yalanla yürümez, yalanla yürümez.
Onu bile aldınız. Şimdi nasıl o zaman kapatmaya
Her gün bir yalan
Aynı anda da
çalışıyorsanız şimdi de kapattınız.
çıkarıyorsunuz.
dur Fatma Hanım dinle dinle.
Her gün bir yalan çıkarıyorsunuz.
Aynı anda konuşunca kimse birbirini anlamaz.
Sabahtan beri konuşuyorsun, dinliyoruz seni. Sen niye benim konuşmamın içine giriyorsun?
Sen girsen ben de giderim. Merak etme.
Yo, sen konuşurken gayet dinledim senin yalanlarını.